Süpervizyon ve vaka çalışmaları sürecini anlatabilir misiniz?
Süpervizyon ve vaka çalışmaları, uygulamaları Aile Danışmanlığı Yönetmeliği madde on dörtte belirlenen zorunlu, yani eğitimin içerisinde zorunlu olarak verilmesi gereken uygulamalardır. Bunlar nasıl uygulamalardır? Teorinin pratikle birleştirildiği uygulamalardır. Peki biz bunu nasıl yapıyoruz? Hocalarımızla karşılıklı olarak vaka örnekleri incelemeleri, pratik uygulamalar, ödevler, çalışmalar, örnek bireysel danışmanlık role play'leri, bu şekilde çalışmalarla sizin yetkinliğinizi arttırıyoruz. Yani aslında eğitimin püf noktası da süpervizyon ve uygulama çalışmaları. Hem tabii ki yönetmelikte zorunluluğu, zorunluluğu bulunan bir kısım bu. Aynı zamanda da sizin mesleki yetkinliğinizi, yani uzmanlığınızı kanıtlayabildiğiniz, hem kendinize hem de eğitim sonunda hocalarımıza kanıtlayabildiğiniz kısım bu. Süpervizyon çalışmaları ve vaka uygulamaları sayesinde karşınıza bir danışan geldiğinde herhangi bir stres, acaba ben böyle bir sorunda ne yapmalıyım sorunlarını yaşamadan size gelecek her soruya nitelikli cevaplar verebilecek ve o görüşmeyi, o seansı profesyonel bir şekilde yönetecek yetkinliğe sahip olacaksınız.